İki yaşını bitirmeyen ancak kapak atmış olan sığır cinsi büyükbaş hayvanların kurban edilmeleri caiz midir? Bu soruda müftülüklerimize sorulan sorulardan bir tanesidir. Sığır cinsi büyükbaş hayvanların kurban edilebilmesi için en az iki kameri yaşlarını bitirmeleri gerekir. Yani burada hicri e, olarak hesaplanmak gerekmektedir. E, miladi olarak hesapladığımızda yanlış bir hesaba e, yapmış oluruz. Bu konuda dikkat edelim. Kameri yaşları, iki yaşını doldurma şeyi, kameri yaşlarını hesaplamamız gerekir. Buna göre iki yaşını bitirdikleri kesin olarak bilinen sığır cinsi büyükbaş hayvanların dişlerinin kapak at- atmaması bu hayvanların kurban olmalarına engel olmaz. Yani dişleri kapak attığı halde henüz iki kameri yılını doldurmamış olan büyükbaş hayvanlar da kurban olarak kesilemezler. Yine dişleri kapak attığı halde, dişleri kapak atmış ama henüz iki kameri yılını doldurmamış olan büyükbaş hayvanlar da kurban olarak kesilemezler. Ancak doğumu kesin olarak bilinmeyen sığır cinsi büyükbaş hayvanlar için kapak atma denilen iki ön dişin çıkması o hayvanın kurban edilebilmesi için bir ölçü olarak kabul edilebilir.